Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili güzel insanlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Bu kahve falını biraz önce içtim dostlarım. İzleyen özel genel ayrıntılı bir fal bakacağım. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size. Kanalıma abone olmak isterseniz eğer zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Videomu beğenirseniz de beni de mutlu etmiş olursunuz. Sizden ricam tabii ki. Siz dileğinizi tutun. Fincanınıza da ayrıntılı bakacağım. Tabağınıza da bakacağım. Bakalım neyse haliniz. O çıksın güzel falınız. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Bu fincanınızın içi. Şöyle bakın. Evet. Hmm. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Burada bir bayan bir erkek var. Bunlar kafa kafaya vermişler. Çok güzel bir iş çıkartacaklar. Bunlar iki sevgili olabilir, iki nişanlı olabilir, iki evli olabilir. Bir bayan bir erkek kafa kafaya vermişler. Bakın burada çok önemli bir karar alacaklar. Bu hayatıyla ilgili bir karar olabilir. İşle, eğitim, kariyer, parayla ilgili olabilir, maddi manevi olabilir ama çok önemli bir karar veriyor. Bir bayan bir erkek kafa kafaya vermişler. Çok ciddi bir karar vereceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Hmm. Arkadaşlar burada büyük bir at var. Bu at yürüyor ve atın kafasının üstünde sanki böyle gelincikler gördüm ben. Bakın size de göstereceğim. Bakın bu at, görüyor musunuz? Kafasınızda gelincikler var. Yani büyük bir muradınızı eriyorsunuz. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim. Büyük bir şekilde muradınızı eriyorsunuz. İstediğiniz ne varsa kısa bir zaman dilimi sonra gerçekleşecek. Ve bu atın altında da kocaman bir kapalı bir şemsiye var. Ve bu şemsiye size doğru geliyor. Az kalmış. Bir arsanız var mı arkadaşlar böyle telle çevrili? Köyde olur, farklı bir ilde olur. Sanırım bu arsa geçmişte almışsınız, şimdi değerlenmiş. Bu telle çevrili arsayı satacaksınız. Çok büyük bir para kazanacaksınız arkadaşlar bu arsadan, telle çevrili arsadan. Burada bir yılan var ama bu yılanın böyle elleri kolları bağlı arkadaşlar. Bir düşmanınız var. Bu da bir erkek ama eli kolu bağlı çünkü bir şey yapamıyor. Çünkü neden? Sizi seviyor ama başkasından tarafından zorlanıyor. O yüzden eli kolu bağlı. Ama size zarar vermeyen bir düşmanınız var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yakınlarda arkadaşlar siz sanırım bir iş bulacaksınız kendinize. Yakın muhitte, yakın çevrede, mahallede olabilir ama size çok uzak olmayan güzel bir iş yeri bulacaksınız kendinize. Umarım hayırlısı olur sizin için ama çok yakında bir iş teklifi var arkadaşlar.
Hmm. Burada şöyle söyleyeyim, iki tane upuzun değnek çıkmış arkadaşlar. Yani iki tane değneğiniz var. <clears throat> Bu uzun değnek tepede aşağı doğru, yani size doğru geliyorlar. Bakın göstereceğim. Bakın iki tane uzun değnek var arkadaşlar. İki tane değneğiniz var sağlam bir şekilde. Şu an hayatınızda bir farkındalık yok. Rutin bir şekilde gidiyor. Sıkıntılı, stresli gidiyor. Ama rutin bir şekilde devam etmeyecek. Onu söyleyeyim size. Hayatınızda büyük bir farkındalık yaratacaksınız arkadaşlar. Yani bir anda kendinizi bambaşka biri olarak değiştireceksiniz. Büyük bir farkındalık var. Bu da size hayatınıza renk katacak. O ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum dostlarım. Büyük bir yıldırım aşkına sahip olabilirsiniz. Onu net söyleyeyim size. Hayatınızda büyük bir yıldırım aşkını kalbinize sokacaksınız. Şu an kalbi boş olan izleyicilerim varsa büyük bir aşka sahip oluyorsunuz ve bu uzun yıllar devam edecek. Hatta sonu evliliğe doğru bile gidebilir. Öyle büyük bir aşk yakalıyorsunuz. Burada arkadaşlar dört tane şeyi değiştireceksiniz hayatınızda. Bu dört tane şey neyse dört tane şeyi hayatınızdan tamamen değiştiriyorsunuz. Uzun zamandır arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ertelediğiniz şeyi yapacaksınız böyle birkaç ay içerisinde. Öyle bir atılım yapacaksınız ki ertelediğiniz şey şimdi sizi zorlaştırıyor, evet. Ama artık zorlaştırmayacak. Onu yapacaksınız, yani ertelemeyeceksiniz artık. Burada bir kadın var arkadaşlar. Böyle oturmuş. Sanki böyle kurbağa şeklinde. Şöyle duruyor yani. Ellerini kollarını açmış şu şekilde dua ediyor. Böyle bir kadın var. Onu söyleyeyim. Bu kadının da e, sağında bilezik var. iki tane. Böyle bir kadın dua ediyor ve bu kadının duaları kabul olacak. Onu net söyleyeyim size. Büyük bir şey kazanıyorsunuz ve kazandıktan sonra da arkadaşlar büyük bir kutlama yapacaksınız. Umarım hayırlısı olur. E, sınav olur, K P S S olur, evlilik, her şey olabilir. Yani büyük bir kutlamaya imza atıyorsunuz. Onu net söyleyeyim size. Bir şey o kadar çok stres, sıkıntı yapmışsınız ki arkadaşlar böyle düşünmeden edemiyorsunuz. Olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak diye merak etmeyin. Olmasını istediğiniz şey oluyor. Stres yapmayın. Olmasını istediğiniz şey oluyor arkadaşlar. Bakın burada bir araba var. Koyu renkli bir araba ve arabanın üstünde de bayrak var. Bayrağın yanında bir erkek oturuyor. Erkek izleyicilerim, eğer araba almak istiyorsanız, alacaksanız, devlet dairesindeki işiniz olacaksa o da olacak. Bu ne işi olursa olsun. Netleşiyor yani. Haberi geliyor.
Platonik aşklara sesleniyorum arkadaşlar. Karşılıksız bu. Bayan da olabilir, erkek de olabilir. Şöyle söyleyeyim ben size. Artık bütünleşiyorsunuz. Ya siz konuşuyorsunuz ya o sizi anlayıp o gelip konuşuyor. <laughs> Ama aranızda bir bütünleşme oluyor. Sağda bir kanarya var. Solda da bir kanarya var. Ortasındasınız. Konuşuyorsunuz. Yani platoniklerde büyük bir gelişme olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Hmm. Burada iki, sıfır, sıfır rakamı çıkmış. iki yüz. Yani iki yüz milyara sanırım ev bulacaksınız arkadaşlar. Yani iki yüz milyara gerçekten bu devirde güzel evler var yani baktıktan sonra ya da Ekim Kasım'dan sonra evler daha da çok düşecek arkadaşlar. Onu da takip edebilirsiniz. Ama iki yüz milyara sanırım bir çok güzel bir ev yakalayacaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için. Hmm. Burada iki tane kocaman göz var arkadaşlar. Bunların ikisi de bayan gözü. İki tane bayan gözünün size nazarı değmiş. Onun ya da U, Ö, İ harfi var. İsminde ya da soy isminde. Bu kişiler de sizi takip ediyor ama güzel anlamda. Size büyük bir sürprizleri var bu dediğim harflerin. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır ilişki yaşıyorsanız, aranız güzelse, bu aralar biraz limone olmuşsunuz ya da olacaksınız. Bunda hayatın tuzu biberi diyelim yani. Öyle söyleyeyim size. Ama siz e, ciddi adımlar atmak için bekliyorsunuz. Bu yılın sonlarına doğru o büyük, ciddi ve güzel adımları arkadaşlar teker teker atacaksınız. Hiç merak etmeyin. Her şey rayına ve yoluna oturacak böyle yavaş yavaş. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Geçmişte biri sizi böyle evinizden kovdu mu ya da bir ağır cümle kullandı mı sizin olur, ailenizin olur. Şimdi pişmanlar gelip sizden özür dileyecekler. Çünkü size işleri düşecek. Akraba olur, komşu olur, işten her yerden olabilir. Ama gelip sizden özür diliyorlar. Kendinizi bazı konularda çok salıvermişsiniz arkadaşlar. O kadar çok salıvermişsiniz ki yani toparlayamayacak derecede salmışsınız. Bence bu kadar çok kendinizi salmayın arkadaşlar. Toparlayın kendinizi. E, salarsanız hiçbir şekilde başarıya ulaşamazsınız. Onu söyleyeyim size. Bir yeri sanki böyle kirasını ödemekte zorlanıyorsunuz bu aralar. Dükkan kirası olur. Ev kirasıdır, dükkandır, ev kirasıdır. Ama e, dükkan sahibi, ev sahibinize sanırım anlayışlı ama bir yere kadar da insan tabii belki sizden aldığını başka yere veriyor. Yani bu durumda bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ama bu kira ile ilgili sıkıntınızı çözecek biri gelecek sizin yanınıza arkadaşlar.
E, F, S, E, F, S harfi. İsminde ya da soy isminde böyle biriyle tanışıyorsunuz. Hatta aileniz tanışıyor yeni biriyle. Ve bu kişi size yardımcı olacak her konuda. E, F, S net söylüyorum size. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Trabzon'un T'si, Adana'nın A'sı, Rize'nin R'si. Turgay olur, Tuğrul olur, Tarık olur. Böyle biri var mı? Ya gelecek ya da tanışacaksınız. Bu dediğim isimler. Net söylüyorum size. Kariyerinizle alakalı arkadaşlar önemli bir başarıya imza atıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Umarım hayırlısı olursun için. Ama kariyerinizle ilgili çok güzel bir gelişmeler var. Yani o başarıyı yavaş yavaş yakalıyorsunuz. Uzakta biri var. Sizin mahallede oturmuyor, ilçede de oturmuyor, ilde de oturmuyor ama farklı bir ilde oturan sizin bir akrabanız var, sizi çok çekemiyor arkadaşlar. Sanırım sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi sosyal medyadan takip ediyor. Nereye gittiniz, bir şeyle biriyle bir şey mi içtiniz, kıskanıyor, o da aynısını yapıyor. Öyle biz çekemeyen birkaç akrabanız var sizin. Sizi böyle arkadaşlar okuyup üfleyen biri var mı? Okuyor, üflüyor. Benim işte okumam, üflemem iyi gelir. Şöyle böyle. Bunlara da e, çok iyi niyetli bir insan sizi okuyor, üflüyor, sizi rahatlatıyor. İyi de geliyor. Ama siz ona rağmen sanırım rahatlamıyorsunuz. Farklı bir sıkıntınız olabilir. Bence bir doktora gidin derim arkadaşlar. Burada akan bir kalp var. Boş kalp. Ama bu kalp duracak, duracak, bir yerde duracak ve bir yerde dolacak. Kalbi boş olan erkek bayan izleyicilerime sesleniyorum. Bir yerde kalbiniz duruyor. Ve kalbinize doluyor bir şekilde. Ve siz de e, en azından kendinizi böyle rahat hissedeceğiniz doğru bir insanla karşılaşabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada birini siliyorsunuz hayatınızdan. Hem de yakınınızdan biri ya da sildiniz. Kardeşlerinizden mi, anne babanızdan mı, artık ne büyük sıkıntılar oldu bilmiyorum ama bayağı böyle bir üzüntü yaşamışsınız. Şu anda pişmansınız. O tarafta pişman. Sanırım bu aileyle ilgili bir küslük varsa e, barışacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada dikili bir bir var arkadaşlar. Sanki bir taşı gibi, öyle söyleyeyim. Bir saat olur, bir gün olur, bir hafta olur, bir yıl olur. Beklediğiniz o büyük sıkıntının çözülmesini beklediğiniz neyse o büyük sıkıntı çözülecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Tabağınıza bakalım. Şöyle sallayayım. Evet.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Sizi düşünen bir erkek var. Bunu söyleyeyim bayan izleyicilerim. Sizi çok düşünüyor. Çok da değer veriyor. Ama kafasında iki tane sıkıntısı var bu erkeğin. Bu sıkıntısını çözdükten sonra gelip sizinle tekrardan konuşacak. Aklınızdaki kişiyle ilgili söylüyorum. Burada iki bayan fısır fısır konuşuyor. Bir ara bulmaca, bir isteme muhabbeti yapacaklar. İki bayanlar bir kızla bir erkeğin arasını yapacaklar. Sizin dileğiniz şu anda bir yerde yatışta. Kalktıktan sonra da dileğiniz olacak arkadaşlar. Şu an yatışta dileğiniz. Bu da tabağınız. Evet. Hmm. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada iki tane X rakamı var. Ve yanında da arkadaşlar üç rakam var. üç gün, üç hafta, üç ay olabilir. iki tane X rakamı, yani iki tane kişiyi hayatınızdan köklü bir şekilde çıkartacaksınız, iki kişiyi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kırk ila elli yaş arasında bir bayanı tanıyor musunuz? Bu bayan sizin haneye girip çıkıyor. Sanırım annenizle ilgili ufak bir sıkıntı yaşayacak. Bu komşusu olur, akrabası olur. Ufak bir sıkıntı yaşayacaklar. Sizi gözetleyen bir erkek var bayanlar. İş yerinde ama. Oturun. Biraz kafanızı yere mi yediniz? Kaldırın bakın, göreceksiniz. Göz göze geleceksiniz. Öyle bir erkek, kötü anlamda değil. Sanırım sizden hoşlanıyor yani, öyle söyleyeyim size. Birine e, çok sabır gösteriyorsunuz. Sabır, sabır, sabır. Artık elinizden kontrolü kaybedip sanırım bu insanı e, bayağı böyle gidip bir haddini bildireceksiniz arkadaşlar. İki tane tren var. Bu treni kaçırmışsınız. Geçmişte, gelecekte de kaçırmak istemiyorsunuz. Bu iki tren tekrardan gelecek size arkadaşlar. O treni tekrardan yakalayacaksınız, yani kaçırmayacaksınız. Burada iki gözü, iki çeşme ağlayan bir kadın var bir erkek için. Ama sonradan bu erkek için değmeyeceğini, boş yere ağladığını anlayacak. Çünkü bu erkekle ilgili bayağı böyle sıkıntılı bir e, haber alacak. Bu kadar en azından kafasında sıfırlamış olur. Şu an bir konuda savaşıyorsunuz. Ya kendi içinizde ya kendi dışınızda ya başkalarıyla. Bu savaş biraz daha uzun sürecek ama halledeceksiniz arkadaşlar. Sizin sırtınızı sıvazlayan biri var ama sonra size satış yapacak. Kilolu, esmer bir kadın. Sırtınızı sıvazlıyor ama sonra size satış yapacak. Onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.